Kıymetli hayırseverler, şu an Afrika Çad'dayız. Başkent Encemine'ye yaklaşık 350-400 kilometrelik bir mesafedeyiz. Burası Sahra Çölü'nün altında Lakçat bölgesine bağlı bir köy. Tebessüm Derneği olarak su kuyusu açılışlarımıza devam ediyoruz. Şu anda açacağımız olan su kuyusu Ayşe Zerrin Büyükkaytan adına açıyoruz inşallah. Bağışçısından vesile olandan Allah razı olsun. Burada çok çok teşekkür ederiz. Allah hayırlarını kabul eylesin. Köyün tam ortasına konumlandırılmış bir su kuyusu. Burada insanlar hayvancılıkla ve tarımla geçimlerini sağlıyorlar. Bizler de su kuyularımızı inşa ederken hem insanların hem hayvanların istifade edebileceği şekilde kuyularımızı inşa ediyoruz. Peki su kuyusu olmadan önce bu insanlar ne yapıyorlardı? Her gün kilometrelerce yol yürüyüp açık vadi sularından veya kendi imkanlarıyla açmış olduğu su kuyularından faydalanıyorlardı. Ancak o sular hastalıklı ve bakterili sular. Bundan dolayı ölümler, bilhassa çocuklar ve yaşlılar güç yetiremeyip hayatını kaybediyorlardı. Çünkü buralarda hastane maalesef yok. Buradaki insanlar, çocuklar aynı zamanda medrese eğitimi almakta. Kıymetli hayırseverler, Dünya Sağlık Örgütü raporuna göre dünyada hala 1.2 milyar insan temiz su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl 7 milyon insan ise hayatını kaybetmekte. İşte bu ölümlerin birçoğu da bu coğrafyada gerçekleşmekteydi. Ancak sizlerin sayesinde bizler buralara ulaştık ve temiz su kuyularımızı açıyoruz ve insanlar en azından bundan sonra kirli sulardan dolayı hasta olmayacaklar. Sizler buraya sadece bir su kuyusu açtırmadınız. Aslında bu insanlara umut oldunuz, tebessüm oldunuz, şifa oldunuz. Köylülerimiz hali hazırda burada bekliyorlar. Onları da çok bekletmeyelim. Su kuyumuzun açılışına geçelim. Buradaki insanlar adına hiç bilmediğiniz bir coğrafyada, hiç tanımadığınız bu insanlara hayırlarınızı gönderdiğiniz için, su kuyuları açtırdığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Ve açılışımıza geçiyoruz inşallah. Ya Allah! Bismillah!